Ah hafta ah. Bitirdiniz bizi hafta.
Heh. F P S'in güzel işte.
Yeni yapın da boş avlayın lan.
beş yüz F P S.
Ha, bu West'te böyle T R'de farklı ama.
Niye?
Word word. Takım için en iyi olan oldu şu an.
Onu da alırlarsa aha, güzel.
Yok kafa atmadım ama. W o takım mahvoldu. Takım yatalak oldu. Salaklar la bizim takım.
Aslında tad, tadında çıkartsalar, çıksalar oradan.
Niye zorladı ki? Direkt W başlamış. Direkt W başlamış Q yerine. Sen gördün mü? Ha?
Ya ezbere base'den çıkarken atmış
Direkt W başlamış oğlum. W W. Aa, bir tane kılıç almış herif.
bu şey. Base'den çıkmadan skill açanlardan.
Evet evet. Onda haklısın. Büyük ihtimal öyle ya. W başlamak ne abi? Gözünü seveyim ya. Mal herif. Q açsa mahvederdi orayı.
Mesela Tristan'a da gitmiş E açmış. W açsa kaçabilir çok rahat.
Yok kesme oynadı ya. İlk vurduğu zaman patlattı. Aa, eşekler patlatıyorlar.
E, sonra, sonra patates oldu.
Tabi. Ama zorman dönüyorum, topu gankleyeceğim. Güzel. Rahat kes. Güzel. Onu da kesebilirsin bence. Tekne var geç geldi buraya. Varın önemi chat. Varın önemi. Çok güzel. Free ejderha artı iki aldım. Güzel.
Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally
Bak. Çık çık kaç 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 kaç. Of, kayna sekiz yüz gold verdim ya. Kötü oldu bu.
Ekran kartın ne senin?
Sanki burada gibi ya herif, aynen.
iki bin altmış.
Tamam, oynarsın Atlas'ı.
Ha, Atlas oynayacağım biliyorum kanka. Onun sorunu o değil ki.
Güzel. Kardeşim ben bilmem, Atlas'a geliyorsun, Atlas'tan çıkmıyorsun. Değil mi lan? Teneke. Değil mi lan teneke?
Duydum abi duydum da o kadar fazla nasıl oynayabilirim bilmiyorum.
Oğlum işten gelince Atlas'a gel işte, adam hasta etme ya.
Bir bakalım abi kaç F P S alacağız Atlas'ta, Atlas'ta falan.
Bana F P S F P S. Güzel.
Abi bin elliden iki bin altmışa geçtim. Te- teknik olarak dörde katlanması lazım.
Güzel güzel paralanmışsın ne ruhlu.
Yani evdekiler savaş çıkarttı bana.
Ne yaptı çıkarttı?
Savaş çıkarttı dediler bu kadar param var hayırdır.
Harcadın mı sen de? Sen kili çıksın ya.
Abi
Sen bir gemide çalışıyorsun, bir yerde çalışıyorsun. Sen işler hiç bitmiyor ya.
şaka gibi buna bak ya.
Bu ne abi, gözünü seveyim ya. Takım nerede bizim? Ya köpek seni. Fena bilendim herifi de bizimkiler int diyor ki abi. Adamlar ya. Adamlar baron almayıp ejder'e mi gelmişler cidden? Çok güzel.
Safa abi. Atlas'ı maksimum ayarlarda oynamak efsane bir şey bu arada.
Bunlar normalde gümüşten yukarı çıkamaz da. Elo boost olsun.
Safa abi sen Atlas'ı niye oynuyor şimdi anladım bu arada.
Yat, yat köpek seni. Yat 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 yat. Yat yat. Sabredin lan. Ceset keserim ya çocuğu. Gelemez ya benim.
Mahvettim, mahvettim. Adamlar mahvediyorum arkadaşlar ya. Apophis, apophis, apophis ya. Bakın. Benim W de bu arada biliyor musunuz? L B çıkarsa şak diye W basacağım.
Ay, ne kadar çirkinmişim lan oyunda.
<laughs> Yeni fark ettin.
He, bilmiyordum. <laughs> Hep bende piksel piksel gözüküyordu. Tipe bak Allah'ım, insan yapmış olamaz bunu ya. Dur abi tamam, artık oyun oynanabilir hale gelmiş. Ayarlarda.
Neyse üçüncü ejderi aldım abi.
Ya Sefa kanka nasılsın?
Ya ne yapıyorsun ya? Kuduruyorum kanka. Kafayı yiyorum. Takımdaki dört tane primatı taşımaya çalışıyorum kardeşim.
Sen kafayı yemişsin. Atlas oynuyorsun zaten.
Gelseniz oğlum Atlas'a, niye gelmiyorsunuz?
Kardeşim e, kardeşim Pilates stüdyosu açtı, onunla uğraşıyor şu an.
O ya. Pilatesçiyim diyorsun yani.
Tabii oğlum her türlü.
Kardeşim helikopter.
Allah kanka primat taşımaya çalışıyorum.
E, Safa Safa sana bir tane sponsor bulmuş olabilirim ya.
Kafayı yiyeceğim ha. Ne sponsoru kanka?
Çocuk çocuk seninle görüşmek istiyor. Sitesi var. Pin şey e, neydi lan?
Ha.
Lan oyunda alınan paralara ne deniyordu?
Epic.
R P mi?
Heh, e-pin aynen. Yaşa. E-pin sitesi var çocuğun. Tanıştık bugün. Konu konuyu açtı, konu konuyu açtı. Sonra dedim arkadaşım yayıncı. Sonra seni gösterince bu çocuk senin arkadaşın mı falan oldu böyle. Ben dedim evet.
Oy oy tertemiz tertemiz oynadık orayı.
Aynen.
Oy tertemiz oynadım. altı item geziyoruz anasını satayım. Kana savaş mı alsak şey yerine ya? Oha. Rune sayesinde dört yüz yirmi beş koşuyorum. iki vurun girmişim. Çizmeye sat ki al pop diyor. Kardeşim aynı onu yaptım şu anda. Zek nerede Zek?
Kanka çocukla ne zaman görüşürsün?
Beni keser miyim ya?
Saat akşam dokuz gece üç dışında.
Hayır, adamın sekreterliğini yapıyorum yine yaranamıyorum.
Adam öldürdü bizi.
Of ya. Of kaybettik ya. Taşıyamadım arkadaşlar. O kadar çok fitildiler ki.
Kankacım o zaman ben arkadaşa söylüyorum. Yayından sonra veya yarın öğlen haberleşiriz.
Söyle söyle ya.